Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir avokadolu tarif ile karşınızdayım. Kahvaltılık avokado salatası tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis salata tarifine geçmeden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yumurtalı avokado salatası için 3 tane yumurtayı haşlanmaya bıraktım. Yumurtalar haşlanırken biz de diğer yandan avokado salatasını hazırlayalım. Bunun için bir tane olgunlaşmış avokado kullanıyoruz. Avokadoyu ortadan ikiye kesiyorum ve hemen çekirdeğini çıkarıp tabağın içerisine alacağım. Ve gördüğünüz gibi avokado çok güzel çıktı. Sadece olgunken bir gün daha fazla beklettiğim için içinin rengi hafiften değişmeye başlamış. Ama hiç problem değil. Hemen yumuşayan, olgunlaşan avokadoyu kabuğundan bir yemek kaşığı yardımıyla çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Avokado nasıl soyulur diyorsanız en kolay yöntemi budur. Diğer parçasını aynı şekilde çıkarıp bir tabağın içerisine aldım. Avokado zaten yumuşacık bir halde olduğu için hemen bir çatal yardımıyla eziyorum. Şimdi avokadonun içerisine bir yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı kadar tuz ve böyle çay kaşığının ucuyla karabiber ilave ediyorum ve malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Sadece bu haliyle bile yiyebileceğiniz çok lezzetli bir avokado salatası, avokado sosu oluyor. Özellikle kahvaltılık avokado tarifleri arıyorsanız eğer bu sos tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Son olarak şöyle bir silme tatlı kaşığı kadar da hardal ekliyorum avokado salatasının içerisine ve onu da karıştırıyorum. Şimdi avokado sosunu tamamladık. O artık hazır. Sıra geldi haşlanmış yumurtaları dilimleyerek hazırlamaya. Ben sunumunu böyle farklı yapacağım için bu şekilde dilimleyerek hazırladım. Siz isterseniz küp küp doğrayıp direkt sosun içerisine karıştırarak da avokado salatasını hazırlayabilirsiniz. Fakat o görüntü herkesin hoşuna gitmeyebilir diye ben bu şekilde farklı sunacağım. Şimdi hazırladığım avokado salatasını düz bir tabağın içerisine aldım ve yemek kaşığı yardımıyla hemen düzeltiyorum.
Kahvaltılık avokado salatasının üzerinden haşlanmış yumurta dilimlerini de yerleştiriyorum. Ardından biraz nar ve biraz maydanoz ile süsledikten sonra kahvaltılık salata artık servis için hazır olacak. Kahvaltılık avokado tariflerinden en besleyicisi ve en doyurucusu diyebilirim. Avokado ve yumurta birbirine çok yakışıyor, çok uyumlu oluyor. Ayrıca çok da doyurucu bir tarif oluyor. Eğer hazırladığım bu kahvaltılık avokado salatasını beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca birbirinden farklı avokadolu tariflerime ulaşmak için sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.